Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in artık son 10 bölümüne doğru, 10 gününe doğru giriyoruz. Son 10 günü cehennemden azad olma günleridir. Peygamber Efendimiz başından sonuna Ramazan'a değer vermiştir ama özellikle son 10 gününde hasaten ayrı hasletlere kendisini hasretmiştir, adamıştır. Bunlardan bir tanesi itikaftır. İtikaf, insanın yalnız başına kalması ama bu yalnızlığını sadece ve sadece Rabbi ile beraber paylaşmasıdır. İtikaf, insanın kendisini düşünmesidir. İnsanın tefekkür aleminde dünyadan uzaklaşarak uhrevi şeyleri düşünmesidir, ahireti düşünmesidir, vahyi düşünmesidir, yaratılmayı düşünmesidir, insanın sorumluluklarını düşünmesidir. Bu itikaf günlerinde camilerimizde, camilere gidemeyen hanım kardeşlerimiz evlerinin belli bir bölümünü buna hasretmek suretiyle bu tefekkür alemine dalmaları, itikafa girmeleri ve dualarında bizleri de anmaları dileğiyle mübarek olsun efendim.